İbn Sina, hatta Avicenna denir. E, kitapları e, Avrupa'da yüzyıllar boyunca okutulmuştur. Çok büyük bir, hala otoritesini koruyan bir kişidir. Der ki, geceler hep okumakla, yazmakla meşgul oldum. Uyku bastıracak olsa bir bardak bir şey içerek açılır, yeniden çalışmaya koyulurdum. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep bir külçe altından hayırlıdır. Evet, şu anda değil mi? Ee, bir şişe mürekkep, yazı, yazılım e, bir altından çok daha değerlidir. Şu an dünyanın en zengin insanları Bill Gates olsun, işte diğer e, zenginler, bu sosyal medyanın sahipleri olsun. E, bunlar daha önce gariban insanlardı ama ilim bilim sayesinde bir anda dünyanın en zengin insanları haline geldiler. Bakın, Sivas'ın Kolluca köyünden seksen doktor çıktı. Ha bile çıkmıştı. Ee, aynı şekilde Diyarbakır'ın El ilçesinin Görünlü köyünden altmış altı doktor, yüz otuz beş öğretmen, onlarca hemşire, mühendis, avukat yetişmiş. Şimdi Cenab-ı Allah bu köylere zeka veriyor da diğer köylere gerizekalı mı yaratıyor? Ya da Cenab-ı Allah Almanlara, Japonlara, Yahudilere ayrı zeka veriyor da biz Türklere, Kürtlere gerizekalı mı yaratıyor? Hayır. E, fark eden ne? Fark eden yani çalışan karşılığını alıyor. Bütün mesele ter dökmek. Ne diyor Aziz Sancar? Çoğu zeka, çoğu insan zekaya inanır. Ben inanmıyorum. Bizi birbirimizden ayıran emektir. Ben çalışmaya inanıyorum diyor. Evet. Adam Mardin'in on nüfusu ailenin son çocuğu. Mardin'de doğuyor. Çok uyuksuz bir ailede yetişiyor ama e, dünyada adını duyuran bir kişi, bilim adamı oluyor. Bakın size ben şunu yeminle söyleyebilirim. Çalışkan öğrenci isteyerek çalışmaz. Çalışmasının karşılığını alacağına inandığı için çalışır. Çalıştığının karşılığını alamayacağını bilen bir insan için çalışsın ki. Hangi işçi emeğinin karşılığını alamayacağını bilse çalışır? Mümkün değil. Mesela bu insanlar helalinden araba tamirciliği yapıyor. İşte sıcaklarda inşaatta e, kalıp çakıyor, lağım temizliyor, e, çapa yapıyorlar. İsteyerek mi yapıyor? Hayır. Çalışmak zorunda olduğu için, helaline para kazanmak için uğraşıyorlar. Bunlar da ister otomotiv mühendisi olarak klimalı ortamda rahat bir şey çalışmak, değil mi? Mimar olarak çizim yapmak, daha fazla maaş almak, ziraat mühendisi olarak böyle iyi bir mekan daha ihraç almak isterler. Ama ne oluyor? İleriki safhalarda hayat mecburen bizi oralara doğru götürüyor. Onun için bunları şimdiden gençler düşünmek lazım. Evet, tek fark onların çalışmaların karşılığını hemen alıyorlar. İlim öğrenen ise yıllar sonra alıyor.
Yani bu insanlar hemen karşılığını alıyor. İlim öğrencisi yıllar sonra onun karşılığını alıyor. Akif der ki beka, yani sonsuz, baki. Bekayı hak tanıyan, sonsuzu gerçek tanıyan çalışmayı vazife bilir. Çalış ki beka, o sonsuzluk sayı olursa hak edilir. Yani elhamdülillah bizler Müslümanız. Sonsuza inanıyoruz. Dünyada çalıştığımızın bütün karşılığını ahirette alacağımıza yüzde yüz inanıyoruz. Ki inanmazsak Allah korusun tehlikeli. He, biz sonsuzluğu hak tanıyorsak çalışmak zorundayız. Çalışırsak o zaman biz o sonsuzluğu hak edeceğiz. E ne ekersek onu biçeceğiz. İşte ekmeğin de en kesme yolu ilim öğrenmektir. Bakın, dünyada alim, mütefekkir, bilim adamı olarak duyduğumuz birçok insan zeka seviyesi burada bulunanların zekasından çok daha düşüktür. Fakat azimleri hepimizin azminden çok daha fazla olunca layık olacak yerlere gelmişlerdir. Mesela ben daha söylerim, benim zekam kıt. Yani ben yirmi beş yıl öğretmenim. Bir şiir veriyorum öğrencilerime. Ee, bilhassa ben üç tane şiir veririm. Ee, Necip Fazıl Kısakürek'in Sakarya Türküsü, Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Destanı, e, Fatma Çamlıbel'in Han Duvarları'nın bu şiir veririm. Ee, okulun son günleri ise yüz veririm. Önceden vermişsem üç artı vereceğimi söylerim. Hiç ummadığım öğrenciler e, hatta <coughs> şeyin Han Duvarların dahi şiir ezberleri olmuştu. Çok uzun şiir. Ama bakın öğrencinin başarısı çok aşağıda. Ben o şiiri e, bir haftada ezberleyemem. Ama benim e, böyle başarısı düşük olan öğrencilerim iki gün ezberliyorlar. Yüz alacaklarını bildikleri için iki gün ezberliyorlar. Onun için e, biz içinde bulunduğumuz o potansiyeli değerlendirirsek başarı kendiliğinden gelir.